Herkese selamlar. Bu bölümde Aydın Yayınları'nın denemelerinin geometri kısımlarının çözümlerine devam ediyoruz. Tabi bu geometri sorularının size yarayacak içlerinden seçtiğim sorular var. Bu bölümde 3 tane soru var. Biri dikdörtgenin döndürülmesiyle oluşan üçgenler arasındaki benzerlikle ilgili bir soru. Diğeri çemberle ilgili soru. Bir diğeri de yine dikdörtgenin döndürülmesiyle ilgili bir soru. Şimdi Aydın Yayınları'nın 5.sinin 35. sorusunu aldık şuraya. Bir ABCD dikdörtgeni verilmiş. BCD dik üçgeninin BD köşegenine göre simetriği BDE üçgeni, B köşesi etrafında döndürülmesiyle elde edilen üçgen BGF üçgeni, BGF üçgeni. Bu üçgenler oluşuyor. Buna göre oluşan şu aradaki EMKH, EMKH biçimsiz dörtgenin alanını soruyor. Şimdi biz bu alanı bulabilmek için şunu düşünsek, FMK üçgeninin alanından şuradaki, şurası da dik değil mi? EHF üçgeninin alanını çıkartırsak şu dörtgenin alanını bulmuş oluruz. Madem BD köşegenine göre simetrisi alınıyor. Burası 4 birim, burası 3 birim alındı. BC 4 birimse neresi de 4 birim olur? Şurası BE 4 birim. ED 3 birim. 3, 4, 5 üçgeninden burası zaten 5 birim. B köşesi etrafında döndürülüyor. B köşesi etrafında döndürülmüş. Ne oluyor döndürülünce? Şu BD köşegeni BF uzunluğu haline geliyor. Dolayısıyla burası 5 birimdi. Burası da 5 birim olur. 5'ten 4 çıktı. Buraya 1 kalır. Aynı şekilde şurası döndürüldü. Şurası 4 birimse burası da 4 birim. 5 eksi 4 burası 1 birim. Şuraya da 3 birim kalıyor. Şuradaki 3 birimlik uzunluk bizim işimize yaramayacak. Onu sileyim. Şurası da 3 birim. Evet, şimdi şu EFH üçgeninin alanını bulabilmek için EF uzunluğu belli. Dik üçgen, dik kenarlardan birisi. Şurayı bulayım. Benzer açıları bulalım. Şuraya alfa diyelim. Alfa açısı. Buraya da teta açısı diyelim. Alfa ile teta'nın toplamı 90 derece. BD köşegenine göre simetriği alındığında BDE üçgeni oluştuysa BDE üçgeni şurası da alfadır. Burası alfa, alfa ise alfa ile teta'nın toplamı 90. Burası teta'dır. O zaman bakın şurası 90, burası alfa. Öyle değil mi? Hatta şuraya dönelim. Burası alfa. Burası 90. Şöyle bir Z çizersek alfa, şurası da alfadır.
Alfa teta burası. Alfa 90, burası teta'dır. Teta ile alfanın toplamı 90. Burası teta ise ters açılar burası da teta'dır. Şunu silelim. Şurası alfa. Bakın teta teta. FMK üçgeni bir ikizkenar üçgeni oldu. Öyle değil mi? Şimdi şu EH uzunluğunu bulalım. Benzerlik, üçgendeki benzerlik oranı. 3, 4, 5 üçgeni var. Alfa, teta 90 derece. Bütün kenarlar belli. Yine alfa, teta 90 derecelik üçgen. Alfanın karşısında 1 var. Burada alfanın karşısında kaç var? 3. 3'te 1. 3 kat azalmış. O zaman teta'nın karşısı 4. Buradaki teta'nın karşısı 3 kat azalt. 4 bölü 3 olur. Dolayısıyla ben bunun alanını hemen bulmuş olurum. Alan EFH üçgeni dik kenarların çarpımı bölü 2'den 4 bölü 3 bölü 2'den 4 bölü 6 sadeleştir 2 bölü 3. Şimdi şu FMK üçgeninin alanını bulmaya çalışalım. Uzunlukları ikizkenar üçgen dedim. Şu uzunluğu bulsam, şu taban uzunluğunu. Bakın şurada alfa teta 90 derece. Teta'nın karşısı 1. Alfanın karşısı kaç olur acaba? Teta'nın karşısı 4. Burada teta'nın karşısı 1. Alfanın karşısı 3. Burada alfanın karşısı x diyelim şuraya. İçler dışlar çarpımından x eşittir 3 bölü 4 bulunur. Şurası KG uzunluğu 3 bölü 4. Şuranın tamamı 3'tü. 3'ten 3 bölü 4'ü çıkar. 9 bölü 4. Bunun tabanı 9 bölü 4. Şu FMK üçgenin tabanı 9 bölü 4. Bakın şöyle çizeyim. Şöyle bir üçgen. Şurası 9 bölü 4. Ne demiştim ben buna? İkiz kenar. Şuradan bir dikme çizelim. 90 derece. Şurası teta, o zaman burası alfa olmaz mı? 9 bölü 4'ün yarısı ikizkenar olduğu için 9 bölü 8'dir. Hemen şu yüksekliği bulalım. Alfanın karşısı 9 bölü 8. Herhangi bir alfa teta 90 derece üçgeninden şuraya alalım. Alfanın karşısı 3. Eşittir. Teta'nın karşısı h. Buraya arıyorum. Teta'nın karşısı 4. Yine içler dışlar çarpımından h'ı ne olarak bulurum? 9 bölü 8 çarpı 1 bölü 4. Öyle değil mi? 3 yine bölü olarak gelecek. Sadeleştirelim. Şunu şurada bir hata yaptık. Düzenleyelim. 3h eşittir. 3h eşittir 9 bölü 8 çarpı 4. 9 ile 3 sadeleşir. 3. Öyle değil mi? 8 kere 4 32. 3 bölü 32. Fakat şurada bir hatamız var. Bir hatayı bulalım arkadaşlar.
Şurada 3h içler dışlardan 4 çarpı 9 bölü 8'e eşit. Şu 3 henüz sadeleşmedi. 4 ile 8 sadeleşti 2. Öyle değil mi? 3 bölü olarak geçer. H eşittir 9 bölü 6. Her ikisini de 3'e böl. 3 bölü 2. Yükseklik 3 bölü 2. Şimdi bu ikizkenar üçgenin alanından ilk başta bulduğum EFH üçgeninin alanını çıkartırsak şu biçimsiz EMKH dörtgeninin alanını bulmuş oluruz. Bunun alanı nedir? Bu ikizkenar üçgenin alanı taban neydi? 9 bölü 4. 9 bölü 4 çarpı yükseklik 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Bir de 2'ye bölüyoruz. Ne olur buradan? Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Hatta sadeleşmiyor. 27 bölü 16. 27 bölü 16'dan 2 bölü 3'ü çıkartacağız. 27 bölü 16'dan 2 bölü 3'ü çıkartırsak ne olur? Bunu 3 ile bunu 16 ile genişletelim. 81, 81'den 32 çıkar. 49 bölü 48. Evet. Bir sürü benzerlik işlemi uygulaması oldu. 49 bölü 48'miş bu dörtgenin alanı. 49 bölü 48 birim kare. Güzel bir soruydu. Şimdi ikinci soruya bakalım. Evet. Çemberle ilgili sorumuz şöyle. 5. denemesinin 36. sorusu Aydın Yayınları'nın. O merkezli iki çember 5 eş parçaya ayrılmış. Büyük çemberin yarıçapı 3 santimetredir. Taralı bölgenin alanı tüm bölgenin alanının yarısına eşit ise küçük çemberin yarıçapı kaç birimdir veya kaç santimetredir? Şimdi bakın iki çemberde eş parçalara ayrılmış. 5 eş parçaya. Örneğin şuranın alanı A ise her birine A diyebilirim. Her biri A birim kare büyüklüğünde. O zaman şuralara da şu kalan parçalar da aynıdır. Buralarda B diyelim. Buranın alanlarına. Taralı alanlar A, A, A. 3 tane A ve 2 tane B. 3 tane A ile 2 tane B neye eşit? Tüm alanın yarısı. Tüm alan 5 tane A, 5 tane B. 5 tane A ile 5 tane B'nin yarısına eşit. 5A artı 5B bölü 2. İçler dışlar çarpımı yapalım. A ile B arasında bir ilişki kuralım. 6A artı 4B eşittir 5A artı 5B. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa toplarsak buradan A eşittir B bulunur. A alanı B alanına eşit. O zaman B yerine A yazabilirim. O zaman tüm alan ne olur? 5A burası. B yerine A yazdık. 5A da burası 10A. 10A'lık alanı biz o büyük çemberin alanını hesaplayabilir miyiz? Bu dairenin alanı yarıçapı 3 birim pi r kareden pi çarpı 3'ün karesi.
Küçük çemberin yarıçapını istiyor. Onun alan formülünü yazalım. Alan ne? 5A. A cinsinden. Pi çarpı R kare. Ne oldu? 2 bilinmeyen var. Hatta A'lar var. 3 bilinmeyen var. Taraf tarafa oranlayabiliriz bu iki eşitliği. Taraf tarafa oranladığımızda ne olur? A'lar gider. 10'u 5'e böl 2. Pi'ler sadeleşir. 3'ün karesi 9. Şuradan devam edelim. R kare eşittir. Ne olur? Hatta 2R kare eşittir 9. 9 bölü 2'ye eşit. Buradan R eşittir. Karekökünü alırsan 3 bölü karekök 2 veya şıklarda bunu göremezsen 3 bölü karekök 2'yi eşleniğiyle çarp 3 karekök 2 bölü 2 santimetre olarak küçük çemberin yarıçapını bulmuş oluruz. Çemberle ilgili AYT sınavında çıkabilecek güzel bir soru. Şimdi dikdörtgenin döndürülmesiyle ilgili son sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle, yine 5. denemenin 39. sorusu. ABCD dikdörtgeni A noktası etrafında 30 derece saat yönünde döndürülmüş. A noktası etrafında 30 derece saat yönünde sağa doğru döndürülmüş. Yani şurası, şu dönme açısı 30 derece. Oluşan döndürülmüş A, B üssü, C üssü, D üssü dikdörtgeni oluşmuş. Bu dikdörtgenindeki şu kısmın taralı bölgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi bakın döndürdük, bu dikdörtgenler aynı değil mi? Aynı. Uzun kenar 3 kök 3, kısa kenar 3, şurası 3, burası 3 kök 3 birim uzunluğunda. Şurayı bilmiyoruz. Şurası belli. Burası yine kaç birim uzunluğunda? 3 birim uzunluğunda. Sadece şu iki kısım var hesaplayacağım. Bunu nasıl hesaplayacağız? Şurayı. Şimdi bakın. 30-60-90 üçgeninin özelliği neydi? 30'un karşısındaki kenar 60 ve 60'ın karşısındaki kenar 30 derecenin karşısındaki kenarın kök 3 katı. 30'un karşısında 3. 60'ın karşısı 3 kök 3 desek. Neresi 60? Yani şunu demek istiyorum. Şu AB üssü doğru parçasını uzatsam C noktasından geçer mi? Burası 30, burası 90 ise C noktasından geçmek zorunda ve çünkü burası 60 derece. Çünkü 30, 60, 90 üçgen oluşsun. İşte 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3. Dolayısıyla 90'ın karşısı 30'un karşısının 2 katı. Şuranın tamamı 6 birim uzunluğunda. Burası tamam. Şurası kaç birim? 3 kök 3 değil mi? Tamamı 6. Şurada yine bir dik üçgen var. Burası 90, burası 30, şurası 60. Şu uzunlukları bulursam diğer bilinen uzunluklardan çıkararak şu aradığım uzunlukları bulabilirim. Yine 30, 60, 90 üçgeninden bir kere şu CB üssü uzunluğu nedir? CB üssü uzunluğu 6'dan 3 kök 3 çıkartalım. Yani bakın şu üçgeni alıyorum arkadaşlar.
Şurası 90 derece. Şurası 30 derece. Burası 60 derece. 6'dan 3 kök 3 çıkarttım. Şurası 6 eksi 3 kök 3. Şu kısım. Şu kısmı bulayım. Bu kısım 90'ın karşısı. 30'un karşısının kök 3 katı uzunluğunda olacak. Öyle değil mi? Pardon, 30'un karşısının 2 katı uzunluğunda. 30'un karşısı nedir? 60'ın karşısı 6 eksi 3 kök 3 ise şurası, şu uzunluk 6 eksi 3 kök 3 bölü kök 3. Çünkü kök 3 katı olacak. Bunu bir düzenleyelim. Ne olur? 6 bölü kök 3, o da 6 bölü kök 3, 6 kök 3 bölü 3'ten 2 kök 3. Şunlar sadeleşti. Eksi 3. Evet, şurayı bulduk. Burası neymiş? 2 kök 3 eksi 3. Şurası ne olur? Bunun 2 katı 4 kök 3 eksi 6. Burası 4 kök 3 eksi 6 ise tamamı 3 kök 3'tü. 3 kök 3'ten 4 kök 3 eksi 6'yı çıkartalım. Eksi 4 kök 3 artı 6. 4 kök 3'ten 3 kök 3 çıkar. Kök 3, kök 3 artı 6. Şu kısım kök 3 artı 6. Şu kısmı bulalım. Neyi çıkartacağım? 2 kök 3 eksi 3'ü. 2 kök 3 eksi 3. Neyden? 3'ten. 3 eksi 2 kök 3 eksi eksi 3 artı 3 olur. Burası ne olur? 6 eksi 2 kök 3. Burayı da buldum. 6 eksi 2 kök 3. Hepsini toplayalım. 3 kök 3 kök 3 artı 6 eksi 2 kök 3. Şurası da 3 kök 3. Sadeleşenler, pardon, şuraları topluyorum. 3, 6, ilk önce tam sayıları toplayalım. 6 da burada 12, 6 da burada 18. 18. Kök 3'lü ifadeleri toplayalım. 3 kök 3 burada var. Kök 3 burada var. 4 kök 3. 2 kök 3 çıkar. 2 kök 3. Fakat şıklarda bildiğim kadarıyla bu yok. 18 artı 2 kök 3 yok. Bir yerde bir hatamız var. Hatamız şurada. Şu çıkarmayı yaparken 3 kök 3'ten eksi 4 kök 3 çıkarttık. Eksi 3 kök 3 artı 6. Dolayısıyla şurası eksi 3 kök 3. Tam sayı kısımları topladık. 3, 6, 12, 18. Eksi kök 3, eksi 2 kök 3 daha eksi 3 kök 3. 3 kök 3 de burada var. 3 kök 3'ler gitti. O zaman sadece bu taralı bölgenin çevresi 18 birim olarak bulundu. Evet, buradaki işaretlere çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bir işaret hatası tüm soruyu götürüyor. Onun için sınavda çok hızlı değil, çok da yavaş değil, adım adım bilinçli çözümler yaparak soruyu tamamlayacaksınız. Umarım faydası olmuştur. Bu geometri sorularına devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.